Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merci olan Yüce Rabbimiz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan on bir ayın sultanı ya şehri Ramazan, hoş geldin. Bereketin, bolluğun ve paylaşımın yoğun şekilde yaşandığı, bağışlanma, arınma ve huzur mevsimi, yılın en hayırlı ayı olan, büyük özlemle beklediğimiz Ramazan ayına bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun Allah'ım. Yüce dergahına geldik. Dergâh-ı izzetine ellerimizi açtık. Bu manevi mevsim Ramazan'ı en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle. Bereketli kıl Allah'ım. Ramazan ayının feyzi ve bereketi üzerimize daim olsun. Bu mübarek ayda dualarımız kabul, oruçlarımız makbul olsun. Ramazan ayının bereketi hanenize, hoşgörüsü gönüllerinize, sabrı ruhunuza dolsun. Ramazan'ın rahmeti ve mağfireti hepimize nasip olsun. Bu mübarek ayda yaptığımız dualarımız kabul ve makbul olsun. Ya Rabbel Alemin, kalbime ve ruhuma huzur ve ferahlık ver. İşlerin, sıkıntıların ve hastalıkların belimi bükmesine izin verme. Sıkıntılarımı ve dertlerimi hafiflet. Beni iyi kullarına sevdir. İyi kullarının yanındaki değerlerimi ve saygınlığımı arttır. İşlerimi kolaylaştır. Zorluklarımı gider. Vereceğin her hayra muhtacım Allah'ım. Senin eksiğin ve kusurun olmadığı gibi yaptığın ve yarattığın her şeyde mükemmeldir. Bunu unutup da takdir ettiğin şeylere sabır gösteremez veya isyan edersem beni affet. Yaşadığım her şey imtihanımın bir parçasıdır. Bu imtihanı başarıyla geçip huzuruna imanla gelmeyi nasip et. Bize Kur'an'ı sevdir. Dilimizden, gözümüzden ve gönlümüzden ırak eyleme. Kur'an okumayı, anlamayı ve Kur'an'a uygun yaşamayı bize kolaylaştır. Sana ulaştıracak yolu bana göster ve o yoldan sapmama izin verme Allah'ım.
Manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan Ramazan-ı Şerif'in feyzinden istifade eden ve ihlaslı bir şekilde ibadetler yapan kullarından eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ya Rabbel Alemin, gelişiyle gönüllerimizi aydınlatan rahmet ve bereket iklimi Ramazan ayının kalplerimize huzur, hanelerimize bereket, ailemize, ülkemize ve İslam alemine hayırlar getirerek insanlığın hidayet ve barışına vesile olmasını nasip eyle. Allah'ım oruçlarımızı kabul, ibadetlerimizi makbul eyle. Amin.